Rüyada uçak düşmesi görmek ne anlama gelir? Rüyada uçak düşmesi olumsuz olarak yorumlanır. Rüya sahibinin işlerinin yolunda gitmemesine, bazı aksaklıklara, düzeninin bozulmasını işaret eder. Bu tür rüyalar ikaz edici rüyalardır. İşlerimize ve çevremize dikkat etmemiz gerektiğine delalet eder. Rüyada düşen uçağın görülmesi, fırsatların iyi değerlendirilmesi gerektiğine, hayallerinizin gerçekleşmesi için adımlar atmanıza, güzel günlerin gelebilmesi adına fedakarlık yapmaya delalet eder. Rüyada düşen uçak kazası görmek ise hayatınıza bazı değişiklikler yaşanmasına delalet eder. Uçak kazası hayal kırıklığı ile de yorumlanır. Rüyada uçak çarpışması görmek ise çok yakından tanıdığı bir kişiyle karşıt fikirlere sahip olmaya delalet eder. Rüyada uçak düşmesi ve yanmasını görmek ise kötü bir döneme girmeye işaret eder. Rüyada uçağın denize düşmesi ise sağ salim çıkıyorsa eğer problemlerden kısa sürede kurtulmaya, rüya sahibi aklını kullanarak hayatındaki problemleri kolayca çözüme kavuşturmasına işarettir. Rüyada yolculuk edilen uçağın düşmesi ise bir takım problemler yaşanmasına, bu yaşanacak problemlerin kısa zamanda çözülmesi adına mutlaka aklımızı ve çevremizi iyi noktada kullanmamız gerektiğine, aile bağlarımızı sıkı sıkıya korumamız gerektiğine delalet eder. Rüyada uçağın düştüğünü duymak ise olumsuz haberler almaya işarettir. Uçağın düştüğünü duymak dünya nimetleriyle zevk ile meşgul insanlara da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.